Formül Yayınları Eğitim ve Yaşamı sunar.
Eğitim ve Yaşam'dan herkese iyi günler dileyerek bugünkü yayınımıza başlıyoruz. Sevgili seyirciler, biliyorsunuz tercih dönemi içindeyiz. Size hem kurumları tanıtıyor hem de rehberlik etmeye devam ediyoruz. Bugün yine iki bölümde yapıyoruz programımızı. İlk bölümümüzde İstanbul Aydın Üniversitesi'ni ağırlıyoruz ve konuklarım İstanbul Aydın Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkan Danışmanı Profesör Doktor Sayın Hasan Saygın. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ve yine aynı üniversiteden Türkiye Araştırmaları Merkezi Başkanı ve Kadın Araştırmaları Koordinatörü Sayın Zeynep Banu Dalaman. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle ben Aydın Üniversitesi'ni birçok kez ağırladık burada. Birçok konudan da bahsettik ama ben bugün biraz eğitim modelinden ve üniversite sanayi işbirliğinden bahsetmek istiyorum açıkçası. Hocam sizle başlayayım. Nasıl bir eğitim modeli var üniversitenizin?
Şimdi dünyada eğitime yaklaşım değişmekte. Bunun farkına vararak bizim de eğitim modellerimizi güncellememiz lazım. Bundan ne kastediyorum? Artık diploma sahibi değil de meslek sahibi insanlar dünyada cazip bir hale geliyor. Peki meslek sahibi nasıl yapacağız? Meslek sahibi nasıl yapacağımız sorusunun karşılığı çok önemli. Önce mesleklerin ne olduğunu tanımlayarak bölümlerinizi, fakültelerinizi buna göre dizayn edeceksiniz. Daha sonra bunların gereklerini yerine getireceksiniz. Yani laboratuvar gereklerini yerine getireceksiniz. Müfredat gereklerini yerine getireceksiniz ve hoca gereklerini yerine getireceksiniz. Bütün bunların sonunda yetiştirdiğiniz, mezun ettiğiniz öğrenciniz dünyanın her yerinde mesleğini yapabilir hale gelecek. Yani şöyle bir iddianız olması lazım üniversitede. Benim yetiştirdiğim mezunum Hong Kong'da da, Antalya'da da, New York'ta da örneğin makine mühendisi makine mühendisliğini yapar. Yani makine mühendisi olarak yetiştirdiğiniz bir insan bilgisayar satıcısı olmamalı. Mesleğini yapmalı. Ama dediğim gibi bunun pek çok gereği var. Bunun yerine getirmenin ilk önce yerine getirebilmeniz için de bunun farkına varmanız lazım. Ben size bir örnek vereyim. İstanbul Aydın Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nu kurduk. Bu kuruş sürecinde önce önde gelen hastanelerle bir araya gelerek ne tür elemanlara ihtiyaçları olduğunu tespit ettik. Hangi bölümlerde ne tür elemanlara ihtiyaçları var? Ve bunun sonunda tespit ettiğimiz 8 bölüme Müfredatını onlarla beraber hazırladık. Ne tür bir eğitime ihtiyaçları var, ne tür laboratuvarlara ihtiyaçları var. Şu anda da 8 bölümü seçtik ve bu 8 bölümle ilgili de laboratuvarları kurmak üzereyiz.
Hı hı.
İnşallah Eylül'de laboratuvarlar bitiyor ve Ekim'de, 4 Ekim, 1 Ekim'de okulumuz açılınca da laboratuvarlarla beraber öğrencilerimiz hemen uygulamaya başlayarak eğitimlerini sürdürecekler.
Hı hı. Tabii uygulamalı eğitim çok önemli değil mi? Ve hani mesleğe göre eleman yetiştirmek.
Şimdi İstanbul Aydın Üniversitesi'nin en önemli özelliklerinden bir tanesi de yaklaşık mezunlarımızın %86'sının hemen sanayiye girmesi ve işbirliği yapması.
Hı hı.
Bunun da İstanbul Aydın Üniversitesi'nin kendi içinde kurduğu koordinatörlükler ve araştırma merkezleri sayesinde biz direkt olarak hizmete öğrencilerimizi iş hayatta sunuyoruz. Mesela Anadolu Milli Meslek Yüksekokulumuz var. Birinci sınıfı okuduktan sonra ikinci sınıfta direkt olarak bir yerde staj yapmaya, bir yerde iş görmeye başlıyorlar. Biz de mesela onları görüyoruz sonra. Mesela kanallara gittiğimizde çok fazla İstanbul Aydın Üniversitesi mezunlarını görüyoruz. Kameraman olsun, şey olsun. En önemli faaliyetlerden bir tanesi bu. İkincisi de araştırma merkezlerimiz de. Ben de bir araştırma merkezinin başkanlığını yapıyorum. Evet. Özellikle bu küreselleşen dünyada artık üniversite arası iletişim çok önemli. Uluslararası bağlantılar çok önemli. Bizim yurt dışından da birçok öğrencimiz var. Bu sene onların sayısını bayağı da bir arttırmayı düşünüyoruz. Ve onun için uluslararası çift diploma anlaşmalarımız var.
Hı hı.
İkincisi konferanslar yaptığımız birçok Amerikan üniversitesi var. Biz araştırma merkezleri olarak da bu tür işlevlerde de aracılık yapıyoruz ve öğrencilere özellikle araştırma merkezleri fakülteler için çok faydalı oluyor. Biz mesela Türkiye Araştırmaları Merkezi olarak öğrencilerimize okurken araştırma yapmayı öğretiyoruz. Birçok araştırma projesinde bir arada çalışıyoruz. Mesela bu 1-2 ay içinde başlayacak üniversiteler arası sosyal medya kullanım araştırmasını yapacağız.
Bu çok önemli değil mi? Sosyal medyayı artık öğrenciler de hepimiz yani iyice artık içindeyiz ve aslında nasıl kullanılması gerektiğini bilmek, hatta ders olarak bile dediğiniz gibi okutulabilir yani.
Evet, evet. Evet. Bunu da birçok üniversite ve vakıfla ortak yapıyoruz.
Ne dersiniz?
Yani mesela şimdi bu araştırmayı UNISOS diye bir üniversitelerin kurduğu bir dernekle yapacağız.
Hı
Mesela Turizm Araştırmaları Derneği var. Onun işte başkanı eski Turizm Bakanımız Bahattin Yücel. Onlarla bir turizm araştırması yaptık daha önce. Mesela Amerika ile bağlantılarımız var. Referandum öncesi halkın yönelimi üzerine bir araştırma yapmıştık. Daha sonra bunu Amerikalı senatörlere sunduk.
hı.
Ve bunu öğrencilerimizle birlikte yaptık ve çok da güzel dönüşümler aldık. Onun dışında kadın araştırmaları koordinatörlüğü olarak mesela Van depreminde birebir oradaydık. Ben Van depremini birebir orada yaşadım.
Hı hı.
Orada kadınlarla birebir Konuştuk, onları sorunlarına çağırdık ve yanımda da 10-15 öğrenci alarak yaptık bunu. Yani öğrenciler direkt olarak işin içinde oluyorlar. Toplumsal ve siyasal olaylara her zaman duyarlı olmayı bu şekilde öğreniyorlar.
Evet. Evet. Peki şimdi <clears throat> yakından takip ediyorum birçok üniversiteyi yaptığım iş gereği. Birkaç üniversite var hızlı bir yükseliş trendi yakalayan, bunlardan bir tanesi olduğunuzu düşünüyorum açıkçası. Biraz bahseder misiniz nasıl bu hızlı yükselişi yakaladınız, neler yaptınız ve büyüklüğü nasıldır üniversitenizin?
Aslında tespitiniz doğru. İstanbul Aydın Üniversitesi olarak biz şu anda vakıf üniversiteleri içerisinde rakamsal büyüklük bakımından önde geliyoruz. 15 bine yakın öğrencimiz var. Bu vakıf üniversiteleri arasında bizi birinci yere oturtuyor. Bunun dışında 150 bin metrekare kapalı alanımız var. 400 metrekare açık alanımız var. Şehrin içerisinde bir kampüs ortamında öğrencilerimiz çalışmakta. Fakat
Ama tabii bu kampüs büyüklüğüyle olacak bir şey de değil aslında, değil mi?
tabii. İşte tam lafı ağzımdan aldınız. Bunun yanında bizim 5800 metrekareye yakın laboratuvarlarımız var ki bu bir vakıf üniversiteleri arasında çok iddialı bir yerdeyiz. Örneğin inşaat mühendisliği laboratuvarımızı biz Eylül ayında yine yeni tamamlıyoruz, açacağız. 950 metrekarelik bir inşaat mühendisliği laboratuvarımız var. Dikkat ederseniz ben sürekli laboratuvarlardan, uygulamalardan bahsediyorum.
Evet.
Aslında İstanbul Aydın Üniversitesi'nin eğitim felsefesi, eğitim modeliyle ilgili bu yaklaşımım. Çünkü biz biraz önce Banu Hanım'ın da bahsetmeye çalıştığı gibi yerinde uygulama modeliyle işi götürüyoruz. Ne demek yerinde uygulama? Öğrencimiz ister meslek yüksekokulu'nda olsun, ister fakültede olsun haftada bir gününü kendi mesleğiyle ilgili bir yerde çalışmaya ayırıyor. Bunu gerek biz koordine ediyoruz, gerekse öğrencinin bulduğu yeri de kabul edebiliyoruz. Eğer bölümüne uygun bir yer ise. Bunu takip ediyoruz. Sonunda bunu dosyalayıp öğrencinin dosyasını yerine koyuyoruz ve öğrenci eğitim sürecinin süresi boyunca yaptığı yaz stajının dışında toplam 28 hafta yerinde uygulama yaparak da mesleğinin bütün inceliklerini öğrenmeye çalışıyor. Aslında bundaki bütün amaç öğrenci mezun olduğu zaman herhangi bir oryantasyona gerek duymadan sanki 10 yıldır orada çalışıyormuş gibi ertesi gün işine devam edebiliyor olması. Tabii bunun için aletleri, edevatları ya da sistemi tanıması gerekiyor. Şu anda bizim bir teknoloji merkezimiz var. İçerisinde 22 laboratuvar var. Ben bu laboratuvarlarla gerçekten övünüyorum. Çünkü teknisyen, tekniker ya da mühendis yetiştiriyorsanız mutlaka eli kirlenmeli.
Ama öğrenimde deneyim çok önemli değil mi?
Tabii.
Yani o yüzden hani laboratuvarlar her yerde olmalı mutlaka.
Bakın laboratuvar, simülatif bir laboratuvardan bahsetmiyorum. Gerçek bir laboratuvardan bahsediyorum.
Hı hı.
Yani çocuğun elinin kirleneceği bir laboratuvardan bahsediyorum.
O var. Bir de bunun takviye olarak da yerinde uygulama var. Bizim bütün amacımız, söylediğim gibi aslında konuşmamın başında da, öğrencimiz mezun olduğu gün işe hazır olmalı. Zaten belki de bu yüzden ki mezunlarımızın %86'sına yakını mezun oldukları zaman işe yerleşebiliyorlar. Bu çözüm ortaklarımızla olan bu işbirliğimiz sayesinde öğrenci öğrenim süresi boyunca kendi mesleğiyle ilgili deneyimler kazandığı için işverenler de onu tabii ki tercih ediyor.
Evet. Peki Türkiye Araştırma Merkezi Başkanlığı ve Araştırma Merkezi, Kadın Araştırma Merkezi nedir fonksiyonları bu birimin?
Şimdi İstanbul Aydın Üniversitesi'nin gene en önde olduğu konulardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum araştırma merkezleri konusunda. Türkiye Araştırmaları Merkezi dışında Afet Araştırma Merkezi, Sürekli Eğitim Merkezi ki genelde iş imkanını yaratan merkezimiz 5 kampüsümüzde hizmet veriyor. Enerji Politikaları ve Piyasaları Merkezi, Ulusal Güvenlik ve Strateji Merkezi, Uzaktan Eğitim, onun dışında Ağız ve Diş Sağlığı Merkezimiz, bir de Atatürk İlkeleri ve İnkılapları Merkezimiz. Bütün bu merkezlerimiz çok hakikaten birbirine koordineli olarak ve çok yoğun bir şekilde çalışıyor. Türkiye Araştırmaları Merkezi'nin de amacı, biraz önce de bahsettim, güncel sosyal ve politik olaylara öğrenciyi içine almak ve bütün halini, olayları yorumlayabilmek. Bizim her hafta üniversitemizde mutlaka bir siyasetçi, bir gazeteci, bir önemli kişi görürsünüz ve öğrenciler birebir onlarla kontak kurup sorularını sorabilme imkanını bulurlar. Bunları biz aracı oluyoruz öğrencilere. Bunlarla anket yapıyoruz, sonra bunları kitaplaştırıyoruz. Dolayısıyla öğrenciye siyasetçi de olmak istiyorsa ya da işte bürokrat olmak istiyorsa, diplomat olmak istiyorsa bütün bunları ayağına kadar geliyorlar, kırmıyorlar sağ olsun devlet büyüklerimiz. Ve bu çocuklarla böyle projeler yapıyoruz. Çok da faydalı olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, tabii bir takım projeleriniz var, önemli projeler. Biraz bahseder misiniz bize bu önemli projelerinizden?
Tabii biz biraz önce anlattığım modelin bir gereği olarak aslında projeler yaparak yolumuza devam ediyoruz. Bu projelerin içerisinde hocalarımız var, öğrencilerimiz var. Bu projeleri nereden alıyoruz derseniz İstanbul Kalkınma Ajansı'ndan, TÜBİTAK'tan ve Avrupa Birliği'nden alıyoruz. Bu projelerin proje olması şu yüzden önemli. Proje yaptığınız zaman hayali şeyler üretmiyorsunuz, gerçek şeyler üretiyorsunuz, süreçleri kontrol edebilir ve belli şeyler üretiyorsunuz. Dolayısıyla öğrencilerimiz mış gibi yaparak devam etmiyorlar hayat eğitim süreçlerine. Gerçekten üretiyorlar. Bunu bir hakem karşısında savunabiliyorlar. Rapor ortaya koyarak ürettiklerinin arkasında durabiliyorlar ve bir özgüvenle mezun olmuş oluyorlar. Dolayısıyla projeler aslında öğrencilerin hayatlarında çok önemli bir safhayı teşkil ediyor. Öğretim üyelerinin de yeni teknolojileri, yeni fikirleri yaşamaları ve öğrencileriyle paylaşmaları için de bir platform sunuyor.
Peki bu yıl açılacak yeni bölümler, fakülteler var mı?
Evet.
Bizim bu yıl ön lisans, lisans ve yüksek lisansta ve doktorada yeni bölümlerimiz açıldı. Hemen doktoradan başlayayım. Mesela doktorada inşaat mühendisliği ve bilgisayar bilimleri mühendisliğinde doktora programlarımız kabul edildi. Eylül'den itibaren almaya başlıyoruz. Onun dışında zaten gıda mühendisliği doktoramız vardı. Dolayısıyla 3 tane doktora programımız var şu anda. Onun dışında mekatronik, mekanik, elektrik, elektronik yeni yüksek lisans programlarımız olarak açıldı. Bunun dışında zaten bilgisayar, gıda yüksek lisans programlarımız var. Yine Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde bakacak olursak da işletme alanında, İngiliz Dili Edebiyatı alanında geniş bir program spektrumuna sahibiz.
İngiliz Dili Edebiyatı.
İstanbul Aydın Üniversitesi aslında tıp fakültesinde umarım önümüzdeki hafta, önümüzdeki yıl süreçler devam ediyor, açacağız.
Biraz sağlıkla öne değil mi?
Bütün fakülteler ve bütün bölümleri olan büyük bir üniversite. Gerçekten her anlamda ben yönetiminin bir parçası olduğum için biliyorum, devasa bir makina gibi işliyor. Bunun gerekleri de işte hepimiz tarafından yerine getirilmeye çalışıyor. Hoca seçerken buna dikkat ediyoruz. Laboratuvarlarımızı seçerken buna dikkat ediyoruz.
Evet. Çok önemli.
Evet.
Bakın artık o kadar öğrenciler de bunu farkındalar ki hani akademik kadroyu, öğrenci kulüplerini, her şeyi soruyorlar ama daha çok ilgilendikleri burslar aslında.
Doğru. Bizim çok geniş bir burs spektrumumuz var. Neredeyse şöyle söyleyeyim, değişik orandaki bursları %100 bursa karşılık olarak karşılık getirecek olursak her üç öğrencimizden bir tanesini biz %100 burslu okutuyoruz gibi bir durum ortada. Yüksek onur bursumuz var, tercih bursumuz var, teşvik bursumuz var, başarı bursumuz var, spor bursumuz var. Örneğin tercih bursundan özellikle bahsetmek isterim. İstanbul Aydın Üniversitesi'nin herhangi bir bölümünü ister lisans ister yüksek, ön lisans olsun, ilk 5 içerisinde yazan öğrenci ÖSYM tarafından yerleştirilme sırası ne olursa olsun %30 burs alıyor.
Ön lisans.
Bence bu bizim kurucu vakfında aldığı bir kararla önemli bir destek. Söylediğim gibi yani burs konusunda öğrencilerimize üniversitenin imkanlar içerisinde verebileceğimiz her şeyi veriyoruz. Düşünün yani 3 öğrencimizden bir tanesi %100 burslu gibi.
Hı hı. Toplam kaç öğrenciniz var?
Şu anda 15.000 öğrencimiz var.
15.000.
15.000 öğrencimiz var.
Yüksek lisans ama 17 bini buluyor hocam.
Söylediğim gibi doğrudur. Söylediğim gibi gerçekten rakamlar çok büyük.
Bu 15 bin öğrencinin üçte birinin burslu olduğunu düşünün.
Hı hı.
Bunların laboratuvar imkanlarını bir gün gelip görmenizi isterim. Ben bir de öğrencilere şunu tavsiye ederim. Gerçekten tercih edecekleri üniversitelerin, örneğin mühendisliği tercih edeceklerse mutlaka gidip üniversitelerdeki o laboratuvarları görmeliler. Hakikaten laboratuvar var mı yok mu orada? Ona bakmalılar. Çünkü o laboratuvarlar onların gelecekteki mesleklerinde nasıl olacaklarını...
Artık zaten öyle bir kitle var ki artık kandırılamıyorlar.
Doğru.
O kadar bilinçli, o kadar hani tercihlerini yaparken hani araştıran, soruşturan, hani araştırma merkezi <laughs> koordinatörü.
Doğru.
Ne dersiniz bu yeni gençlik için?
Şimdi bir üniversitenin artık günümüz dünyası, bir üniversitenin üniversite olabilmesi için saç ayakları var.
Hı hı.
Bir tanesi kampüs.
Hı hı.
Kampüsün ne kadar modern donanımlarla olması, laboratuvarların, Hasan hocamın dediği gibi laboratuvarların bir şekilde günümüz ihtiyaçlarına cevap verebilecek şekilde donanımlı olması, kampüsün yeri önemli, bir şehir üniversitesi olması.
Evet.
Bizim bence İstanbul Aydın Üniversitesi en önemli özelliği metrobüs durağının hemen önünde. Her şekilde çok kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Kampüsün kompakt olması, yani böyle oradan oraya koşturduğunuz değil de bir arada her şeyi bulabildiğiniz bir şey de önemli. Dolayısıyla kampüs hayatı ve kampüsün şartları çok önemli.
Hı hı.
İkinci saç ayağı eğitim. Eğitim ve öğretim kadrosu, yönetim kadrosu. Şimdi bizim mütevelli heyetimiz olsun, dekanlarımız olsun, her daim öğrencimizin isteklerine cevap verebilen bir yapıda. Yani böyle bir soğukluk yok, hani böyle 30 tane adamdan geçip de rektörümüze ulaşamazsınız.
Hı hı.
Bir şekilde mütevelli heyet başkanımız da dahil. Öğrencilerimiz de mesela devamlı Twitter'dan kendisini isteklerini <laughs>
Evet, sosyal medya biraz da kaynaştırdı insanları, değil mi? Katılıyor musunuz bana?
Evet, yani isteklerini direkt mesela bir şey oldu mu direkt mütevelli heyet başkanına söylüyorlar, rektöre söylüyorlar.
Kesinlikle.
Böyle bir sıcak bir ortam var. Ve artık hani o kalıpları, geleneksel kalıpları geçmiş bir üniversite.
Evet.
Teknolojiden de faydalanıyor, eğitim ve öğretim kadrosunu da mümkün olduğu kadar yurt dışıyla bağlantılı olacak şekilde. Mesela birçok Erasmus programıyla yurt dışına giden öğrencimiz var.
Hı hı.
Gidiyorlar, bir dönem orada kalıyorlar, geliyorlar. Biz yurt dışından çok fazla öğrenci alıyoruz. Hatta bugün de öyle bir aktivitemiz var. Yurt dışından birçok öğrenciyi bugün üniversitemizde ağırlıyoruz. Bu ikincisi, yani dünya ile bağlantı çok önemli.
Çok.
Üçüncü saç öğrenciler. Öğrencilerimizin bizi tercih etmesi, gelmesi, orada bu konularla ilgilenmesi. Onlar da bu konuda çok aktifler. Birçok öğrenci kulübümüz var. Biz onlara mesela araştırma merkezleri olarak mesela gelirler. Hocam biz bir anayasa toplantısı yapmak istiyoruz. Hemen gelirler bana. Ben onlara hemen bir aktivite yaparım. Böyle bir sıcak diyalog içinde öğrencilerimiz üç saç ayağı da bence çok iyi işleyen bir üniversite İstanbul Aydın Üniversitesi.
Peki, çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili seyirciler, şimdi kısa bir reklam arasından sonra Final Dergisi Rehber Öğretmeni Hakan Tuzcu bizlerle olacak. İzlemeye devam edin diyorum.
Formül Yayınları'nın sunduğu Eğitim ve Yaşam devam edecek.